Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G oynayacağız. Yanımda Kaan ve Derviş var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün P U B G oynayacağız ama normal tur değil, V S A'yı oynayacağız. Bunu da biliyorsunuz bir sürü bot var ve botlar gerçekten normalinden daha da güçlü. Şimdi başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlum.
Evet arkadaşlar, Misteğini atladık.
Geliyor. Oğlum uçaktan botlar atlıyor lan. Bu, bu nasıl oluyor?
Oğlum o bir tane bot değil.
Normal bir şey oğlum botlar atlaması da.
doksan dokuz kişi var.
Birazdan ölmeyiz inşallah.
Biri nerede? doksan dokuz kişi. Bir kişi nerede?
Sen sen ya. Lan seni Derviş seni direkt oyuncudan saymıyorlar ya ondan.
Eksik o.
Ha, lan ne alaka lan?
Sen bottan da kötüsün yani.
Gördük.
Hem biz bir kişilik bana verin bana ya.
M dört var mı lan benim çantamda?
Ben M dört oynuyorum.
Yok ben de hiçbir silah yok lan şey vereyim.
U M P var gel al.
Oğlum nasıl yok?
Ne çıktı dur?
Bir dakika arkadaşlar, pompalı Livik'in en iyi pompalısı. Bak.
Bende de var o.
O nasıl? Dikkat edin.
Ya botlar ne bot? Takım takım takım.
Mesela aşağı iniyor. Nereye?
Arkadaşlar full rush oynayalım şöyle.
Mükemmel bir çıktı.
Bot zaten bunlar da. Biraz güçlüler sadece biraz. Şimdi nerede lan?
Nerede oğlum bu adamlar?
Aa, ne oynuyor lan? Gördüm. Aldınız. Bir tane daha var.
Başka yok o bot.
Lan sıkmıyor. Tuşa basamadım. Alayım mı?
Ha P doksan mermisi lazım.
Tamam. Dört
Oğlum
Oğlum bunlar,
kişiler mi lan?
bana P doksan mermisi lazım.
oğlum bunlar nasıl oğlum, ben can işi yok lan.
Bende hiç yok.
O nasıl vurdu da öyle?
Size daldılar için, daldıkları için bu arada. Ben
Oğlum.
Allah! O fena sıkıyor. Ama o oğlum bayılacağım bayılacağım. O fena sıkıyor. Ama o oğlum bayılacağım bayılacağım. Lan bayılacağım. Canım yok. Oha. Oğlum bunlar kaldırıyor mu? Rushlıyor rushlıyor.
Lan baydılar beni.
Lan derviş öldü.
Aman kaldır lan ben.
Aldım arkadaşlar.
Ben
Kaan derviş kaldır. Oğlum bunlar ne vuruyor?
oğlum beni kurtarın ya.
Bana tek attılar lan bunlar.
Lan dervişi kaldır dervişi.
Kaldırıyor mu şey?
Oğlum bot M dört U M P oynuyor.
Bana bir tane P doksan mermisi lazım ya. Benim hiç silahım yok.
Arkadaşlar bunlar fena saldırıyor bu arada. Bot mot ama.
Oğlum bunlar gerçek adamlar.
P doksan mermisi istiyorum.
Bunlar gerçek adamlar gibiymiş lan.
Hepsi M dört oynuyor.
Varsana lan.
Doruk beni almaya gelsenize, hiç şey yok.
Canını bas, gel gel işte.
Kit yok kit.
Get out!
Kit
Aa, aa.
Get out! Get out! Get out!
Aa. Oğlum ne sıkıyor?
Kit yok la, kit yok.
Lan yardım edin.
Doruk Derviş geldi.
Beni bastılar.
Hadi benim aslanım öldürüp bunları geliyorum ben hemen.
Doruk'a bastılar.
Dayan aslanım gel, dayan geliyor dayan.
Öleceğim. Öleceğim, canım yok. Pusuyor falan bu.
Oğlum benim de hiç canım yok.
Zıplayarak falan geliyor.
Doruk'u alsın ama.
Adam uzaktan.
Lan burada adam var.
Ana Doruk.
Kaan! Kaan ölüyor. Kaan bitirdi.
Bitir.
Oğlum Kaan öldü demiş. Otomatik oyna bunlara.
Embesil.
Oha!
O da bayıldı.
Tek attı. Derviş bana gel, Derviş bana gel.
Embesil.
Oha!
Lan oğlum buraya.
Derviş acil bana koş.
Ananı.
Lan bana gel bana. Gel buradan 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 eğil eğil eğil. Gel buraya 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 buraya. Açık ora.
Ya başka bir tura gidelim.
Aha.
Ha?
P doksan oynuyor. Yalnız bir şey diyeyim mi? Öldük. Dervişe gel. Aldın mı? Tek mi? Tek mi? Tek mi?
Bak Doruk onu bana bırakıyor. Ben P doksan oynuyorum.
Al al. Oğlum Dervişe yardım edelim. Derviş öldü mü lan?
Aldım aldım.
Oğlum sen niye otomatik oynamıyorsun?
Ya sen oğlum.
Ne oynuyor?
Kırk mermi var.
Pompalı.
Aha.
Aga.
Aha. Aha.
Aha ne lan?
Oğlum eğilerek geldi lan.
Beyler adamlar geliyor. Adamlar rushlıyor.
Geldi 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 geldi.
Adamlar rushlıyor beyler, dikkat.
Her taraftan nerede?
Ekip geldi.
Lan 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 lan.
Ne oğlum? Adam var.
Helal Sinaycığım. Ben bir kit basayım. Sen beni koru.
Baktım buraya saldırıya koşarak geliyorlar. Sanki.
Oğlum geliyor daha bitmedi.
Uzi çek. Aman dur.
Nereden geliyorlar?
On yirmi sesi vardı solda. Oğlum botlar çok güçlü bu arada ya.
Nasıl kırmızı? Oo!
Oo abi baydım.
Gel gel gel.
Derviş!
Gel.
Nerede?
Adam geliyor. Derviş! Derviş bir kişi var Derviş. Eğildi Derviş eğildi. Geldi.
Beni kurtarın.
Oğlum derviş full boşa sıktı.
Derviş böyle böyle sıkıyor.
Aa Kaan U M P mermisi var botta.
Ha ben yok ben Uzi kullanıyorum kardeşim. Uzi benim dört kullanıyorum.
Hı?
Ananı!
Ebo, abo uzaktan vuruyorlar bu arada.
Lan adam nasıl verdi beni?
Ebo, abo uzaktan.
Nereden vurdular oğlum?
Ne bileyim ben nereden buluyorlar?
Ya ya. Gördüm ikisini.
İkisi mi?
Lan kaldırın beni.
Üç adam. Doğru. Can bir, can bir.
Benim de az.
Lan moruk.
Arkadan da sıkıyorlar.
Ana arka geldi, arka geldi, arka geldi.
Beni kurtarın. Doruk.
Doruk arka geldi.
O beni alın ya. Ya alın beni alın.
Helal.
Doruk. Derviş.
<laughs> No, öldü ben.
Doruk burada burada adam burada Doruk. Beni kurtarın.
Gel ya bot boş ver. La üstüne ezerim ezerim ben. Bin bin.
Evet.
Mal.
Arabaya.
Derviş binsene.
Aldım aldım.
Lan bin bir tane daha var, bir tane daha bin.
Lan diğeri nerede? Nerede lan?
Niye uzaktan vuruyor ya? Öldü lan. Ya sokarım oyunda beni.
Anan avradını.
Uzaktan nasıl vurdu beni ya? Çıkıyorum ben sokarım oyunda beni.
Doruk üç kişi, üç kişi vuruyorlar. Bu diyor ki uzaktan nasıl vuruyor?
Aa ben de ölüyorum.
Ya Kaan Doruk da öldü şimdi.
Nasıl?
Bekle orada bekle. Sen arkada uğraşırsın bekle.
Üç kişi geldi lan.
Ben, <laughs> ben kaçtım.
Hiç istiyorlar, hiç istiyorlar. Vereyim mi, vereyim mi?
<laughs> Lan.
Kaan sen elini kimlere sıkıyorsun oğlum? Yarım saat.
Üç kişiler, üç kişiler, üç kişi.
Ben, ben nereye gidiyorum?
Böyle adamlar aha arkadalar botlar.
Yalan söyleme sen ben.
Bu arada ciddiyim, Kaan takım var.
Derviş sen diğerlerini söyle.
Anam.
Kaan geldiler.
Ben, ben öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Allah kurtarsın beni. <laughs> Burada M dört aldı.
Abi ben şimdi araba koyacağım.
O benim, M beş o.
Adam D P M yirmi dört dedi.
Bana bakıyor oğlum o. Ben yirmi dört kullanıyorum. Nerede?
Bizim arkada var.
Rush, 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 rush.
Arkada var, gel gel.
Bin, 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 bin.
Aşağı lan aşağı ölüm de göremem ben sizi. <laughs> Oğlum bizim aşağı var birinci olamayız ya. Aha ben de söylemesin.
Kaan bana gel. Kaan bana gel.
Ay oğlum ben, ben şu an sandıkların arkasına pusuyorum.
Ölüm de ben size görem bana.
Ne?
Nasıl geliyor?
Sandıklar aç. Ananı.
Aha Doruk ölüyor. <laughs> Ha Doruk Kaan sen misin lan?
Oğlum bu benim, benim.
<laughs> Kaan ölüyorum vallahi. <laughs>
Derviş en başta sen de gördük.
Harbi oğlum sen şu an öldün.
Oğlum adam benim arkamdan sıktı. Adam ta iki yüz kırk metrede M P sıktı.
Allah'ın belası oğlum, uzaktan oynuyor bunlar.
Kaan sık.
Helal.
Aldım.
Aa önümdeymiş.
Lan abi, abi yirmi dörde lazer taktı lan.
Bitirdim.
Bok pazar bu iki.
Sıkıyor sıkıyor sıkıyor. Yoksa mı? Ya.
Ben daha aç oynayacağım ya.
Yok deyip pompalı aldı.
Aa uzak. Oğlum bunlar uzakta çok iyi oynuyor bu arada. Bak pusuyor pusuyor.
Nerede lan? Bir şey diyeceğim Doruk. Dürbün.
Aa anam. Adam adam.
Nerede nerede?
Oğlum.
Yanından bir şey geçti lan.
O oraya niye sıktı acaba?
Nereye?
Önüne.
Adam var da onda.
Çok adam var.
Adam olsa belli olur.
Adam olsa doğru dervişe benzemez o.
O hayalet adam gibi.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.